Tek parti sistem olmasını istiyorum. Te- şeriatı istiyorum.
Şeriat istiyorsunuz.
Evet, şeriat daha iyi bence.
Neden peki?
Şeriat İslami açıdan daha iyi bence yani. İnsanlar İslam Osmanlı'dan beri e, İslam'ı kullanıyorduk ve şu anda da İslam'ı kullanamıyoruz. E, herkes faiz yiyor ama Cumhurbaşkanı Erdoğan sağ olsun faizi toparladı, yani şu anda faizsiz sisteme geçiyoruz.
Hı hı.
Ondan dolayı Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan.
Yani şeriat gelirse nasıl bir ülke olacağız?
Bunu diyorum. Hı hı. Şeriat Allah'ın kanunlarını içeriyor. Şeriat Allah devlet yönetimini bilene Kur'an'da bize gösteriyor. Aile yönetimini bile Kur'an'da bize gösteriyor. Ama mesela şeriatsız bir ülke oldu mu e, bence iyi olmuyor yani. Osmanlı çünkü şeriattı. Mesela şu anda Libya'da e, bir sürü çatışma yaşanıyor. Gidiyor e, çatışıyoruz Libya'da şu anda. Libya'da çatışırken e, Türkiye Petroller Ofisi var. Türkiye Petroller Ofisi Libya Başkanı dedi ki gelin petrollerimizi Türkiye'ye veriyoruz dedi. Ve petrolleri orada bedava olarak alacağız.
Hı hı.
Türkiye, Libya, Türkiye'nin artık bir şeyi olacak. E, ülke olacak, bağlanacak Türkiye'ye. Bence düşüncem odur. Yani bazı ülkelerde himayesini alacak.
Himayesine mi alacak?
Evet, bana göre odur. Bazı ülkelerde şey yapacak. E, Türkiye'ye katılacak. Mesela Lübnan, e, Libya gibi ülkeler, e, Somali falan oralarda katılmayı düşünüyor Türkiye'ye.
Yeniden Osmanlı mı olacağız?
Evet, daha Türkiye, aynen Türkiye daha da büyüyecek.
Şeriat da gelecek. Hı hı.
E, bir sürü vilayetler, vilayetleri olacak. Vilayetler olacak. Geçmişini unutan geleceğine hiza koyamaz. Savaşırken ben yok ben okumuyorum açıkla.
Üniversiteye mi gidiyoruz? Sınava mı gireceğiz?
Yunanistan'la savaşırken e, hiçbir C H P'li e, kalkıp da demiyor ki Yunan böyledir, şöyledir demiyor. Ama mesela e, AK Parti'nin bir çizgisi var. Yunan ne diyor? Mesela Yunan böyle diyormuş, gelsin şey yapalım diyormuş. Mesela Fransa'nın geçen sefer şey yaptık. Geçen sefer Akdeniz'de Libya'ya giderken Türkiye gemisi, sondaj gemisi ona ihtar verdi. Ee, sondaj gemisi miydi neydi? İhtar verdi. Fransa ihtar verdi. Ee, sonra Türkiye'nin gemisi de e, radarını açarak üç kez işaret verdi. Eğer ki bir daha yapsaydı vuracaktı. Böyle yiğit bir üye sistemin, Fransa'nın gemisini, haberlerde de var.
Hangi gemiyi vuracaktı?
Ee, böyle yiğit bir e, sistemin Şu an altındayız. Şükretmemiz lazım.
Hı hı.
Eskiden enflasyon e, zirvelerdeyken, zamlar zirvedeyken e, yani şu an el bebek gül bebek büyüyoruz yani gidiyoruz. Eskiden şu gördüğünüz sistem yoktu.
Ekonomi iyi.
Ekonomi şu anda çok düzenli. Berat Albayrak'a iftira atılmasını e, kötü buluyorum ben. Ben asgari ücret alıyorum. Devletim şu anda e, eğitim e, efendim? Ev, ev kira evet. Yani devlete e, iki lira maaş alıp e, devlete şükreden vardır ve beş lira on lira maaş alıp devlete söven vardır. Şu anda mühendis mesela ya da hakim ya da savcı. E, hepsini kastetmiyorum, bir iki tanesi. De, şu anda mesela on bin lira maaş alıyor ya da altı bin lira maaş alıyor, devlete sövüyor. Mesela asgari ücret alan vatan evladı da devletin var olsun diyor sadece. Bu kadar yani.
Sizce H D P'ye dönük bir e, basın açısından ambargo var mı?
Var. Yani hissediyorsun var. Ya ben H D P'li değilim ama var. Biliyorum.
Neden yapılıyor bu?
Yani demek ki öyle isteniyor.
Kim istiyor?
Ya bilemem kim istiyor. Siz de biliyorsunuz, biz de biliyoruz.
Ee, yani böyle isteniyor diye gazetecinin böyle yapması sizce gazetecilikle uyuşur mu?
Yani gazeteci uyuşmaz ama onun da patronları var. O da ekmek parası, bu iş böyle yani. O yukarıdan ne söylerse aynısını yapıyor.
E, bilmiyorum, Selahattin Demirtaş'ın var ya içeride kalması bana göre büyük haksızlık yani.
Hı hı.
Hiçbir suçu yokken e, şimdi içeri atıyorlar yani bana göre yanlış yani. Seni başkan yaptırmayacağız diye o sözden dolayı içeri atıyorlar.
Hı hı.
Saçma yani hani. Bence var ya çok büyük haksızlık yani, bilmiyorum ya. Otoriter bir devlete doğru gidiyoruz yani. Şimdi sonumuz pek de iyi değil yani. Ben
Peki medya taraflı mı tarafsız mı sizce?
medya yüzde doksan beş hükümetin tarafı. yüzde doksan beş, yüzde doksan sekiz hatta.
Siz güveniyor musunuz medyaya?
Ha, kesinlikle güvenmiyorum. Ben medya seyretmiyorum. Hele kanala A T V yani dediğin gibi çoğu borazanı ya iktidar partinin.
Hı hı.
Ee, yandaş yani bir nevi dediğin gibi insanları ay, e, onları önemsemeyeni lanetliyorlar yani. Şeytanlaştırıyorlar. İnsanları çok kötü yani muamele yapıyorlar.
Hı hı.
Kimse de tutmuyor o tip insanları. Hiç tahmin etmiyorum yani. <clears throat> İlla ki dediğin gibi bunlar dediğimiz olsun. Zaten hani bugünkü iktidarın var ya, iktidarın çok yanlışlık, çok yanlışlıkları var.
Hı hı.
H D P var ya, H D P halkın oyuyla seçilmiş bir parti bence. Şeytanlaştırıyorlar, toplumdan soyulaştırıyorlar. Ya yok yani. Öyle bir şey yok ki. Demokrasi yok. Ülkemizde demokrasi bitmiş yani bence. Kimse korkudan konuşmuyor yani.
Başımızda dedim otoriter bir sistem var. İnsanları eziyor yani.
Hı hı.
Korkudan kimse konuşmuyor ki.
Sizce e, H D P'nin e, basında, televizyonda yer almaması doğru mu? Yani yer verilmemesi daha doğrusu doğru mu?
Şimdi bak evladım, bugün H D P, M H P, C H P, AK Parti şu anda bizim Türkiye'mizi temsil eden partilerdir. Şimdi bugün eğer ki H D P'nin Türkiye'ye bir zararı var ise tabii ki yerine yetkili merciler var. Bunu bizden daha fazla biliyorlar. Gerekli işlemleri yapmaları gerekir. Ben her zaman bize hizmet veren, Türkiye'miz için çırpınan, Türkiye'miz için iyi şeyler yapan hangi parti olursa olsun sorun yok. Ben ondan yanayım.
Ama seçilerek meclise geldiler. Eğer bir sorun olsaydı seçime de girmemeleri gerekmez miydi?
Vallahi onu artık ben kendi kararımı veremem ama düşüncemi sorarsan istemiyorum onları.
E, ne istemiyorsunuz?
Hani neden istemiyorum? Şu anda bak ben doğuluyum.
Hı hı.
Ama altmıştan beri İstanbul'da oturuyorum. Ee, yani doğuda bile inanın bizzat böyle var ya sanki hükümet onlarmış gibi hareket ediyorlardı.
Yani sizin istemediğiniz şey ne?
Bunları yaşadık.
Ben onu anlamak istedim. İstemediğiniz şey ne? E, televizyonda yer almamaları mı? Söz haklarının olmaması mı?
Hayır, herkesin söz hakkı var. Herkesin söz hakkı var. Kimse Özgür bir milletiz, özgür bir devletteyiz. Niye niye çıkmasınlar ki? Çıksınlar, o da gerekli şekilde şeylerini bildirsin yani normal olarak bütün düşüncelerini bildirsin. Saygı duyacağımız şeyler de olabilir onlardan.
Hı hı.
Yani ben karşı değilim yani o konuda.
Ben Almanya'dayım.
Orada yaşıyorsunuz.
Hala oradayım. Ama bu korona dolayısıyla gidemiyorum. H D P'nin yaptıklarını Almanya'da bir milletvekili Alman devleti için yapsa hiç konuşturmazlar. Bu memlekette yaşıyorsan bu memleketi seveceksin. Sevmiyorsan yapacak bir şey yok.
Sizce sevmiyorlar mı bu memleketi?
Sevseler öyle biz burayı alacağız demezler. Benim görebildiğim ki ben yazar birisiyim bak. En azından kaç tane kitap var bugün aldıklarım.
Hı hı.
Türkiye kadar demokratik bir devlet Avrupa'da benim tanıdığım yok.
Hı hı.
Almanya'yı biliyorum, İsviçre'yi biliyorum, Hollanda'yı biliyorum, Belçika'yı biliyorum, Liechtenstein'i biliyorum, İsviçre'yi biliyorum.
Ama e, yani Türkiye'de daha mutlusunuz.
Türkiye'de daha mutluyum çünkü Türkiye daha çok demokratik.
Almanya değil mi?
Almanya Türkiye kadar değil.
Türk, Türkiye kadar demokratik değil.
Değil.
Düşünüyor musunuz peki Türkiye'ye yerleşmeyi? Bu kadar demokratik.
Yerliyim ben burada.
Ama e, korona nedeniyle gidemediğinizi söylediniz.
Gidemedim, evet. Gidiyorum, geliyorum tabii.
Döneceksiniz.
Burada yerim var, evim var, barkım var.
E, kaç ay kalıyorsunuz burada?
Şu anda geldiğim dört beş ay oldu.
Ya korona haricinde kaç ay kalıyorsunuz?
Gene o kadar kalıyorum.
dört beş ay kalıp Almanya'ya dönüyorsunuz.
Gidiyorum, tekrar geliyorum. Almanya'da da evim var, burada da evim var.
Almanya'da mutlu değilsiniz tabii.
Almanya'da da mutluyum. Hiç kimse Türkiye kadar değilim.
Ha, Türkiye kadardır. Hı hı.
Çünkü burası benim öz vatanım. Hı? Niye mi?
Rahat yaşıyorsunuz burada.
Rahat yaşıyorum. Kendi memleketim, istediğim yere oturuyorum, yemeğimi yiyorum.
Ekonomik anlamda
Almanya'da böyle değil.
nasıl Almanya'da?
Almanya'da oturuyor, domuz vardır, yiyemezsin.
Hı hı.
Ha? Her yere oturamazsın. Her yerde, bazı yerlerde hatta sana hizmet bile etmez, etmeyebilirler. Git lan.
Sizce H D P e, basında söz hakkı olmalı mı? Ya da e, yeterince söz hakkı verildiğini düşünüyor musunuz?
Dağla ilişkisini kesmeli. Sadece işini yapmalı. Teröre destek vermemeli. Bugün vekiller yakalanıyor.
Hı
Arabalarında silahlar çıkıyor.
hı.
E o yüzden ya, tabii bu yüzden söz, bu yüzden söz verilmiyor bence.
Bu yüzden diyorsunuz söz verilmiyor.
Başka bir nedeni yok bunun.
Hı hı.
Ha, normal yani öbür partiler gibi bir yapsa işini, ona da herkes, kimse bir şey demez yani.
Aha. Daha önce H D P bir şekilde ama medyaya çıkabiliyordu. Bu son dönemde, son dönemde
Gene çıkıyor. Gene çıkıyor. Gene çıkıyor. Belki ben yani siz belki izlemiyorsunuz ya ama ben izliyorum yani. Çıkıyor.
yani en son Habertürk'te Didem Arslan e, biz bunları çıkarmıyoruz ve bu bizim tercihimizdir dedi.
Ama Habertürk'se onun tercihidir. Onun bir şey diyemem ben. Ha ben görüyorum yani. Görmüyorum desem yalan.
Peki e, H D P olmadan H D P hakkında konuşulmasını nasıl buluyorsunuz?
H D P nerede yok? H D P var.
Hayır, mesela programlarda işte konuklar oluyor, H D P'den kimse yok.
Ha.
H D P ile ilgili konuşuluyor. Yani söz hakkı verilmiyor. Sizce bu doğru mu? Yani suçlu da dahi olsa kendini savunma hakkı yok mudur?
Vardır. Kimse zaten suçu tescil edilmeden suçlu sayılmaz bu ülkede.
Hı hı.
Suçu tespit edilmeden suçlu sayılmaz. Herkes biz şimdi bir zanlı olabiliriz. Ama suçlu olup olmadığımızı kimse bilemez.
İşte tam da bu noktada e, sizce söz hakkı verilmeli mi H D P'ye?
Ya verilmeli tabii ya. Niye verilmesin? Verilmeli. Niye verilmesin? Ama onlar da Türkiye Cumhuriyeti kanunlarına riayet edecekler.
Hangi parti, yani her partinin konuşmaya hakkı varsa bu da bir parti ve onun da kesinlikle konuşmaya hakkı var. Yani eşit haklara sahipler. Bunun yapılması yani çok da eşitliğin söz konusu olduğu anlamına da gelmiyor aslında biraz.
Peki sizce neden böyle bir yaklaşım var?
Yani yanlış. Ya o çok detaylı, çok arka planında çok şey olan bir konu. Hiç şey yapmayayım yani.
İlk akla gelen nedir?
İlk aklıma gelen tabii ki de ya maalesef ırkçılığın, geçmişten gelen o ırkçılığın vermiş olduğu durumlar, bir Kürt düşmanlığı vesaire falan, bu tarz şeyler yani. Yani ilk temelinde o yatıyor ama tabii detayı çok fazla, yani oraya girmeyeyim ben.
Ha ha.
Haberciysen, gerçekten gazeteciysen Olanı yansıtmalısın. Ama maalesef medya her zaman olduğu gibi şeylerin üzerine örtmekte üstüne yok yani.
Bu şeyin elinde, bakanların elinde, Cumhurbaşkanının elinde. İsterse hemen konuştururlar.
Peki medyanın tarafsız olması gerekmez mi sizce?
Tarafsız olması lazım. Tarafsız olması lazım ama tarafsız değil.
Ee, o kadar insan oy vermiş o partiye. O partinin önünü o zaman kapatmaları lazım yani.
Hı hı.
Ee, madem ki bu kadar insan o partiye oy veriyorsa onun da söz hakkı vardır.